Tabii biliyorsunuz bu Hafik yolu tarafında bize bir iki arkadaş da söyledi ama tarlanın bir tarafı karken bir tarafında böyle yoğun bir buhar, sanki alttan bir ısınma varmış gibi. Bunu biz de gördük. Onun için ben buradan yetkililerimizin burayı bir kontrol ederek belki altta yeraltı sularının olması olabilir, sıcak suların olması ihtimali var. Onun için burada yetkililerimiz orayı bir değerlendirip gidip kontrol ederek yapmaları gerekiyor. İnşallah öyle bir şey varsa Sivas'ımız ikinci bir sıcak su belki terminaline kavuşacak. Abi sizin kanalınızda söyleyelim, yetkililerimiz oraya en kısa zamanda kontrol edecekler. Bizler de en kısa zamanda oraya gidip bunu ileride de değerlendirme yapılacak. Ee, İnşallah e, Sivas'a da yine bir sıcak e, su rezervi bulunabilir. Çünkü hem Sivas'a yakın hem Hafik'e yakın. Tabi bunu yetkililerimiz e, bakacaklar, kontrol edecekler. Şu andaki ilk baktığımızda da sanki alttan bir sıcak su varmış gibi görünüyor. İnşallah yanılmayız ama öyle bir şey de olursa Sivas adımıza da gerçekten çok sevinmiş olacağız. Yetkililerimiz de bunun gerekeni yapacaklar. Haberleri de var. Şimdi tarlaya baktığımız zaman bir tarafında kar var, bir tarafında buharlaşma var. Belki güney cephe diyoruz ama güney cephe de tam değil. Yani oraya bir yetkililerimizin bir bakıp tekrar kontrol edip bize ona göre bilgi verirlerse biz de ona göre yapıyoruz. Sizin kanalınızda da bunu yetkililere duyuralım. Yetkililerimiz gider bakarlar. İnşallah güzel haberler de çıkar. Sizlerin kanalıyla da tüm Türkiye'de duyurmuş oluruz. E, baktığınız zaman ilk aklımıza e, o geliyor zaten. Ben de o görüntüleri gördüğümde de e, sanki alttan bir sıcak su geçiyor da o tarlaya e, çıkmış gibi gözüküyor. İnşallah öyle olmuş olur. Sıcak su terminale kavuşmuş oluruz.
Öyle bir şey görünmüyor.